Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Çınar ve bugün sizlerle Black Mesa serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son dışarı çıkıp katliam yapmıştık. Laboratuvardan sonunda çıkmıştık. Oradan devam ediyoruz. Bakalım başımıza bu bölümde neler gelecek. Ne yapacağız? Yavaş yavaş gıdım gıdım finale doğru yaklaşıyoruz ve bu beni üzüyor. Neden üzüyor? Çünkü finale doğru grafikleri güzelleştirdim. Bu <sighs> neyse gidek ya. Vay, ben bunu nasıl öldürmüşüm oğlum? Ben ne yapmışım lan? Ah lan dayı. Hatırlıyorsanız birkaç bölüm öncesini izlerseniz şu etrafta böyle siyahlıklar oluyordu gölge olarak. Ah lan. Ne zorlu şartlar altında videolar çekiyormuşum lan ben. Hala öyle zorlu şartlar altında çekiyorum ama neyse. Evet. Bir önceki bölüm bunun spoilerını vermiştim ben. Ağzıma sıçtı ama. Vuramadım. Down. Evet, down abi. Aa. Nasıl ya? Bekle bekle, geliyorum oraya, bekle. Oğlum kafasına nişan alıyorum. Böyle mi vurayım? Ana! Kafasına nişan alıyorum. Yukarı gidiyor. Gövdesini alıyorum. Kafasına... Nasıl ya? Neyse. Helikopter down. Kolay oldu. <laughs> Zorlamadı lan hiç. Ben bu kadar kolay yenmeyi beklemiyordum helikopteri. Helikopter mi geliyor lan gene? Ne geliyor? İçimden bir ses buradan bir yaratık gelecek diyor. İçimdeki sesi sikeyim.
Lan oyunun donduğu yere bak. Aa! Abi içimizdeki sese güvenelim. Güzel, güzel. Bir helikopter daha gelecek demek. Bu bir F6 patlatayım ben buraya. Ben şunu da alayım derim ha. Ama bu şu an benim oyunumu kastırıyor. Ama oyunumu kasıyor. Olmaz böyle. Ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Hadi bakalım. Suya mı atlayacağız geri? Atlayalım. Şuraya gideceğiz herhalde. Bence ben öldüm. Aa, ölmedim. Güzel. Bu oyun acayip keyifli ya. Orada bir şey var. Biri ölmüş lan burada galiba. Ceset mi o? Değil. Ha evet. Ya teknik olarak ceset. Ya da geriye ne kaldıysa. Şunu alayım ben yanıma. Lazım olur. Ata ata götüreyim ben bunu. Ya ben ne boş işlerle uğraşıyorum bu kadar. Oğlum dünyanın en güzel kanyonuna falan geldik muhtemelen. Biz bayağıdır yine Gallalam reisleri görmüyoruz. Nerede bu Gallalamlar ya? Gallalam Lam diye saldırmıyorlar bize. O ne lan, uçak mı lan o? Bak yine kafatası. Aklımı aldı ya. Kumun altından çıktı. Alo. Var mı lan başka çıkan? Lan lan. Başka yok, güzel. Şimdi iki tane yol var. F6. Tık. Ses yapmayalım neyse. Crosshair'ı açalım. Off. Evet. 2 milyon saat bekledikten sonra sonunda oynuyorum arkadaşlar. O ne oğlum amına. Lower kanal. Lower. Lower. Böyle bir şey.
Bunu boşuna yapmamışlardır bence burayı. Bak boşa yapmamışlar. Aa, drop'u sikeceğim ama artık ha. Nerede amına koyayım? Ammunition depleted. Yarraydı ya. Yahu sizden nefret ediyorum. Aa! Oraya gitmemi gerektiren bir şey var mı benim? Ben oraya giderken kesin düşerim. Can var, mermi var ama mermiye ihtiyacım yok. Mermiyi atayım öteki tarafa. Lazım olursa alırız oradan. Kaktüs! Ay aman ne kadar sağlam lan. Bu ne? Evet, keşif yapıyoruz arkadaşlar. Nereye gittiğim konusunda hiçbir fikrim yok. Ay benim ama. Buraya ne kurdunuz siz? Egemenliklerini ilan etmişler buraya. Bu ne? Tut onu, tut tut. Hadi ölün bakayım. Ey! Zombi var bir yerde. Nerede? Suyun içinde değil mi o? Aman öl ya.
Evet. Raconumuzu da kestiğimize göre öl lan diye. Bir reloadlarımızı yapalım. Ey! Göz mü lan o? Ey! Kahverengi gözü olan bir adamı yemişler. Ya da kadın. Bilmiyorum artık. Bunun rengini göremiyoruz. Siktir git buradan. Ah. E. Ha şu. Devam. Down. Down. Güzeldi abi. Down. Herkes down. Reloadlayalım kendimizi şöyle. Eyvallah. Mermi bolluğu var la var ya. Oh. Okey. Tık. Tık. Can mı? Cana ihtiyacım yok. Şunlara ihtiyacım var. Power 15%. Buradan bir yere gidiliyor. Buradan bir yere gidilmiyor. Ora kapalı. Orada da kapalı. O zaman buradan gidelim. F6. Tık. Down. Bura niye ötüyor? Bura nere? Oha. Ya ama ben oraya bakacaktım. Ya of. Oyunu kastırdı. Bir siz eksiktiniz. Ben bunları sıkarak patlatamaz mıyım? Patlatırım. Easy. Oğlum ölüsü zıpladı ya.
A few moments later.
Olabilir mi lan orası?
Götümden element uyduruyorum ben şu an. Aha buldum. Yine merdivene tutunamadım bak yine. Yine mi loading ya? Sonunda. Yine 2,5 saat süren bir loading'in ardından. Kanka bunlar konuşuyor. Ne konuşuyor lan bunlar? Area secure. Over kardeşim. Ananı sikeyim. Aaaa! Anlamaktayım. Nereye gidiyorsunuz acımıklar? Abi. Şuranın güzelliğine bakar mısın? Ben ne yapacağım? Atlayarak mı ineceğim gerçekten? Şuraya. Down. Aa taş. Al. Bu silah bok gibi kanka ya. Çok sekiyor. Tabancaya bin basar ya tabanca. 3 mermi de fix yani adamlar. Bir adam öldüreceğim diye 30 kere sıktım lan. Let's go dedi. Hop oyun kastı. Sakin. Sakin. Drop yemesem her şey daha güzel olacak. Ne sıkıyor lan bana? Ne sıkıyorsun oradan acmık?
Yatın lan aşağı. Şimdi bir şey yapacağım. Olmazsa öldük. Olursa ölmedik. Öldük. Ah! <laughs> Ölsene oğlum. Ha. Hiç de onu yapmama gerek yokmuş biliyor musun? Ya ya. <laughs> Kafayı sıyıracağım, az kaldı. Böyle bir kökten sıyıracağım kafayı birazdan. Vız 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 kafamı sikti. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.